Evet Turan abi, yayınımız başladı. Ee, hoş geldin. Biraz gündemimiz yoğun tabii.
Ee, <laughs> evet.
Ee, bu kadar yoğun gündemin üzerine bir toplanalım ve kendi kendimize bir yayın, yayın yapalım dedik.
Hoş buldum kardeşim.
Konuk olmadığı için bütün e, sevenlerimizden tabii e, özür diliyoruz.
Evet.
Ben size sözü sana bırakayım abi.
Ee, öncelikle herkese selamlar, sevgiler. Umarım herkes iyidir. Ee, son günlerde çok şükür moralimiz güzel, motivasyonumuz yerinde. İsmail'in de aynı şekilde tabii ki İsmail'in moral motivasyonu, yarışmadaki başarısı bize de yansıyor. Çok şükür her şey istediğimiz gibi gidiyor. Ee, tabii bazı olumsuzluklar olabiliyor. Bunlar hakkında konuşacağız. Ee, fikir alışverişinde bulunacağız. Tabii ki sormak istediğiniz, merak ettiğiniz sorular varsa e, onları yanıtlayacağız hep birlikte.
Ya, tam böyle olması gereken zamanda vites açtık değil mi abi? Tam böyle.
Ya, ki- kesinlikle tam olması gereken yerde çok güzel başarılar elde ettik. Sembol almamız, e, direkt finale gitmemiz çok çok büyük artı oldu bizim için. S M S yorgunluğu oluşmadı o yüzden. İnşallah yarı final, final için e, çok güçlü gideceğiz.
Bu arada ben bu yayın ismini düzeltmiştim.
E, tabii
Abi araya girdim, çok pardon. Yayın ismini düzeltmiştim arkadaşlar.
tamam.
Sizde düzelmiş gibi gözükmüyor mu? Ben onu düzelttim ya. Sizde hala eski ad mı gözüküyor? Bir yeniler misiniz sayfayı? Ben onu düzelttim çünkü. Abi bizim en son yayın abi Bertin ve Hazal'la olan yayındı ya. O yayında kullandığımız isim kalmış. Öyle diyorlar.
Neydi o yayında kullandığımız isim?
İşte Bertin ve Hazal'la yayın falan işte.
He, onu değiştirelim mi o zaman hızlı bir şekilde?
Öyle. Değiş değiştirmiştim, gö- gözükmüyor diyorlar. Bakalım bir.
Hmm.
Şu anda ha düzel, tamam mı? Düzgün mü?
Hı.
Tamam, yeniledikçe düzeliyor anladığım kadarıyla. Tamam abi, sen devam edebilirsin lafı sözüne.
Evet. Ee, son iki üç günlük performansımız e, gayet güzeldi. Sembol oyununu aldık. E, yarı finali garantiledik. İlk üçü garantiledik. Bu çok çok iyi oldu bizim için. İşte sembol oyununu, sembolün e, önemini burada görmüş olduk. Se- Üç tane sembol olması, İsmail'in alması daha doğrusu e, çok büyük avantajdı. Bunun da avantajını yaşadık. Tabii biraz bizi korkuttu, tedirgin etti, heyecanlandırdı ama e, çok şükür finalde kazanmasını bildi. E, o yüzden mutluyuz. Hakkımızda hayırlısı inşallah İstanbul'a daha güçlü bir şekilde geliriz, e, gideriz.
İnşallah.
E, bakalım bu akşam nasıl bir oyun olacak. Yine inşallah güzel bir performans sergileriz. E, zaten son günlerde e, birinci dokunulmazlıkta final oynadık. E, ikinci dokunulmazlığı aldık. Çok güzel e, mücadele ederek.
E, bu anlamda herkesin de takdirini kazandı İsmail.
Evet.
Tabii ki e, bazı konulara gireyim mi Atakan, e, dünkü finalle ilgili?
Abi ben sana pas, tam paslayacağım. Şöyle bir olay var mesela, bak chatte bile yazılmış. Diyor ki bence Aleyna'ya bırakmalıydı oyunu, daha iyi olurdu demiş bir arkadaşımız.
Evet. Şimdi e, tabii ki herkes bir şey söylüyor. Herkesin bir fikri var. E, tabii ki baktığımız zaman Aleyna ile birlikte e, abi kardeş oldular. E, birlikte paylaşıyorlar birçok şeyi. Birlikte hareket ediyorlar. E, ama birinci dokunulmazlığı Aleyna aldı. İkinci dokunulmazlığı İsmail Aleyna'ya vermiş olsaydı bu sefer herkesten, her kesimden İsmail linç yerdi. Yani e, İsmail de söyledi zaten. Yani bileğin hakkıyla alsaydı e, eyvallah dedi. Yani e, İsmail'in orada e, bırakması, yani bırakmaması, öyle bir şey bir, yapma, bir şey yapmaması daha bizim açımızdan iyi oldu.
Evet.
Sonuçta İsmail e, Aleyna'yı söylemedi. Aleyna'yı kurtarmak için elinden geleni yaptı. Hatta oyunda İsmail Aleyna'ya kaç defa bağırdı, işte atışını şöyle yap, böyle yap, taktik verdi. Ondan sonra hep her mücadelesinde destek oldu. Yanına kadar gitti, güç güç kuvvet verdi.
Evet.
Yani e, tezahüratlarıyla.
Hı hı.
O yüzden hani İsmail'in e, Aleyna'ya karşı herhangi bir art niyetli bir düşüncesi yok zaten. Yani bunu buradan herkes görebilir yani şu ya,
Ki zaten Aleyna'ya şöyle demişti abi Ada realitesinde. Demişti ki ben senin için de mücadele edeceğim demişti. Ya yalan mı söylüyor bu adam yani?
evet.
Tabii ki söylemiyor.
Aynen öyle. İsmail'in şöyle bir şey iddiası yok zaten İsmail'in. Yani e, istese hiç çıkmazdı ya da yavaş yavaş umrunda olmazdı.
Evet.
E, finale kadar gelmezdi.
Evet.
Umursamazdı maçları. İlk günkü heyecanla, yani ilk günkü o e, hırsıyla performansını gösterdi. E, mücadelesini etti ve çatır çatır rakiplerini yendi. Yani İsmail'in Aleyna'ya karşı herhangi bir, dediğim gibi bir kötü bir niyetle e, o şekilde düşüncesi yok. Hatta Aleyna'ya da çok destek oldu. Her zaman da destek oluyor. O konuda yani arkadaşlar bazıları ikilemde kalabiliyor. Keşke bıraksaydı diyor da eğer bırakmış bazıları e, panorama ve daha doğrusu ekstracıların, bazı ekstracı yorumcuların yorumlarıyla e, onların fikirleriyle hareket ediyorlar. Onların fikirlerini benimsiyorlar. Aslında kendi fikirlerini, kendi özgür hür e, fikirlerini sunsalar daha güzel olur. Eğer İsmail dokunulmazlığı Aleyna'ya vermiş olsaydı bilerek e, bu sefer İsmail iki gün üst üste e, Aleyna'ya oyun verdi bilerek diyeceklerdi. Birisinin, birincisinde zaten İsmail söylüyor. Yani İsmail e, Aleyna hakkıyla aldı demesine rağmen ilk dokunulmazlıkta İsmail Aleyna'ya bıraktı gibi birçok sayfalarda paylaşımlar yapıldı, algılar yapıldı.
İsmail eğer ikinci oyunda gerçekten bırakmış olsaydı bu sefer bütün herkes algı yapacaktı. Hakka girdin. E, işte diğer yarışmacıların hakkına sebep oldun. O, o panoramacılar zaten İsmail'i dün akşam eleştirenler yine aynı şekilde eleştirecekti. Yani kimse İsmail'i alkışlamayacaktı, takdir etmeyecekti. İsmail o kızı kurtardı, Alene'yi kurtarmak için işte, e, dokunulmazlığı aldırdı, oyunu bilerek verdi. Kimse bunu demeyecekti arkadaşlar. Yani
Abi zaten bunun geçmişte de sağlamasını gördük. Bu adamlar zaten Dora'yı potaya koymadığı zaman niye Dora'yı potaya koymadın deyip bir, bir hafta sonrasında Dora'yı koyduğu zaman Dora'yı niye koyuyorsun diyen insanlar bunlar.
evet.
Ve bunlar aynı kişiler. Zaten bunu aynen.
Yani dün, dün akşam dün akşam İsmail'i eleştirenlerden bir tanesi bir gün öncesi ne dedi?
Evet.
Ee, İsmail'in Poyraz'ı yazması lazım dedi.
<laughs> Ya işte bak güzel konuya abi.
E şimdi İsmail, e, İsmail akşam ne dedi? Poyraz'ı dedi. E niye şimdi hatalı oldu? Yani ben açıkçası e, ne yapmaya çalıştıklarına anlam veremiyorum gerçekten. Ne yapmalar, ne yapmaya çalışıyorlar? Yani bir amaçları mı var? Hiçbir fikrim yok ama e, insanları yanlış bir şekilde manipüle ediyorlar, yanlış yönlendiriyorlar, algı yapıyorlar. E, insanların haklarına giriyorlar. Gerçekten bu da bir kul hakkı. İsmail kendi e, bileğinin hakkıyla çıktı, kazandı. Kimseye de hani e, hak geçmesin diye mücadelesini verdi. Bırakmış olsaydı dediğim gibi e, bizim için e, kötü, daha kötü olacaktı. E, ekstracıların he, ekstracıların hepsi İsmail'e yüklenecekti.
Kesinlikle katılıyorum abi.
Net yani.
Evet.
Onu onu bırakalım. Sosyal medyada diğer e, yarışmacıların fandomları hepsi İsmail'e yüklenecekti. Ona rağmen hala yüklendiler. Bırakmadığı halde. Bir de bıraksa neler olurdu düşünemiyorum yani. O yüzden İsmail bıraksa suç, bırakmasa suç. Bence e, en doğru olanı yaptı. Hakkaniyetli olanı yaptı. Hakkımızda hayırlısı olsun. E, zaten e, İsmail'in iyi niyetini herkes görüyor. Yani bizi sevenler, gerçek anlamda sevenler, destekleyenler zaten İsmail'in her zaman arkasında. Çok şükür bugüne kadar herhangi bir kimseye art niyetimiz olmadı. Yarışma için, için konuşuyorum. Kimsenin arkasından herhangi bir iş çevirmedik. Ee, düzgün bir şekilde sadece parkurumuza odaklandık, yarışımıza odaklandık. Ee, çıktık çatır çatır maçımızı yaptık. Kimseyle münakaşaya girmemeye çalıştık. Sadece e, dediğim gibi İsmail yarışmaya da giderken hiçbir şekilde işte farklı e, bir şeylere hazırlanmadı. Hani kafa olarak işte daha önceki yarışmaları izleyip kim neler yapmış, nasıl algı oluşturuluyor, şunlar bunlar. Yani hiç plansız programsız gitti. Sadece ben gücümle kuvvetimle nereye kadar gelebiliyorum, e, bunu kendimi denemek istiyorum diyerek Survivor'a katıldı.
Evet.
E, bu anlamda da biz e, çok güzel bir başarı elde ettiğimizi düşünüyorum.
Abi izlemiş olsa da ben yani eminim ki altı yedi sene izlemiş olsa da İsmail abi sinsi bir insan olmadığı için zaten onları yine yapamazdı, biliyor musun?
Evet.
O biraz karakter meselesi.
Ya orası ayrı bir konu ki.
Karakter meselesi bu.
Evet, kesinlikle. Yani E, dediğim gibi bizim içimizde hiçbir zaman için art niyet, fesatlık, yani farklı kurgular yok kafamızda.
Evet.
O yüzden İsmail hani izlemiş bile olsa gidip hani şununla şunu çatıştırsam, buradan şunu yazsam, böyle hesaplara, kitaplara girecek birisi değil yani. Asla.
Kesinlikle abi katılıyorum. Bu arada halkımızın tepkileri de ortada abi.
O yüzden bence
Yani ben hatta biz genellikle hep şeye bakarız ya, Survivor Türkiye YouTube kanalının yorumlarına bakarız da. Bu sefer bir farklılık olsun diye Survivor Extra'nın yorumlarına bakayım dedim.
evet.
Herkes yine halkımız her şeyi görüyor yani onu sana söyleyebilirim.
Evet. Ya dediğim gibi yani e, birçok insan e, görüyor neyin ne olduğunu.
Evet, gerçekten öyle.
Bazıları e, İsmail'i tutmayanlar e, algı yapmaya çalışıyorlar. E, işte fandomları birbirine kırdırmaya çalışıyorlar. Birbirleriyle arasını açmaya çalışıyorlar. Tabii ki bunlar olacak. E, ama bizim e, karakterimize, kişiliğimizde bunlar yok yani.
Ee, abi bu önemli konuları geçmeden önce şu şeyi soralım. Dünkü güneş güreş müsabakaları nasıl değerlendirdin? Onları bir soralım. Ondan sonra da yavaş yavaş önemli konulara geçelim.
E, tabii orada yarışmada e, böyle bir organizasyonun düzenlenmesi güreş camiamız adına çok güzel, olumlu oldu. Güreşin tanıtımı açısından. Biz her zaman her yerde söylüyoruz bunu. E, elimizden geldiğince her zaman güreşi yeni nesile tanıtmaya, aktarmaya, aktarmaya çalışacağız. Gayret göstereceğiz. Her zaman bu doğrultuda devam ettik. Survivor'da zaten amaçlarımızdan bir tanesi e, güreşimizi, atasporumuzu yeni nesile tanıtmaktı. E, orada da güzel müsabakalar yaptı İsmail. Açıkçası tabii ki e, İsmail'in rakipleri değildi hiçbiri. Sonuçta profesyonel güreşçi değiller. E, birazcık gösteri gibi oldu ama en azından insanlar e, güreş adına e, güreş oyunları gördüler. Yani güreşin e, nasıl olduğunu gördüler bilmeyenler. Bence e, güreşin tanıtım açısından olumlu oldu. Güzel oldu.
Ben çok gördüm abi yani bir kesinlikle bundan sonra güreş izleyeceğim diyen çok gördüm.
Evet evet. E, Bana da gerçekten sosyal medyadan o kadar çok yazan insanlar var ki yani e, hiç hayatımda güreş izlemedim.
Hı hı.
Güreşin ne olduğunu bilmiyordum. Mesela bizim e, şehrimizde güreşler yapılıyordu. Hiç e, umursamazdım. E, ama İsmail abiyi izledikten sonra, İsmail Balaban'ı izledikten sonra e, YouTube'dan güreş videoları izledim. Açtım, baktım, gerçekten çok heyecanlı, çok zevkli bir spormuş. Kesinlikle e, tribünden izlemeye geleceğim diyen birçok insan var gerçekten. Yani sadece Türkiye'de değil, Avrupa'dan e, birçok ülkeden e, yazan insanlar var. Hatta Antalya'ya çıkıp gelen insanlar da var yani. Sırf e, bizimle tanışmak için.
Evet.
Güreşi merak eden birçok insan var. Bu anlamda ben
Bu zaten uzun süreçte de öyle abi. Genel uzun süreçte de öyle. Abi dünkü güreşin de ayrı bir etkisi oldu.
evet,
Dü- Dünkü güreş videosunun altına yorum atanları gördüm yani. Diyor ki işte güreşi hiç şey yapmazdım böyle cazip gelmezdi.
evet,
Ne kadar estetik güzel bir spormuş. İzlemesi, seyir zevki ne kadar fazlaymış falan diye çok yorum gördüm yani.
evet. Yani e, sokakta yürüyorum mesela, insanlar işte görüyor, tanıyor beni İsmail'den dolayı.
Evet evet.
Abi işte ben de güreş yapmak istiyorum. Ne yapmalıyım? Nasıl başlamalıyım? Çok e, sadece sokakta bile yazan var. Sosyal medyadan zaten Bir sürü yazan insan var. Çocuklar var, gençler var.
Hı.
E, güreş yapmak isteyen, bu yolda ilerlemek isteyen, atasporumuza sahip çıkmak isteyen, e, birçok gencimiz var. İnşallah onlara örnek olabilmişizdir. E, atasporumuzun, e, daha iyi yerlere gelmesine vesile olmuşuzdur. İnanıyorum ben, e, küçük de olsa küçük bir şeyler başardık yani.
Kesinlikle abi. Kesinlikle burada bu konuda mütevazı olmana gerek yok. Yani her şey ortada bence. E, o zaman yavaş yavaş önemli konulara geçelim abi. İstiyorsan sen önce bir değinmek istediklerine bir değin.
Evet.
Ondan sonra ben ekleme yapayım.
Valla değinmek istediğim, e, konular işte dünkü dokunulmazlık oyunu konusu vardı zaten, onu söyledim.
Hı hı.
Yani, e, ya vermemiz gerekiyordu ya da almamız gerekiyordu. Yani, e, versek bence daha kötü olacaktı. Böylesi daha hayırlı oldu diye düşünüyorum. İnşallah, e, bugün Aleyna, e, potaya girmez. E, umarım mavilerin potası olur ya da işte bizim, e, desteklediğimiz Aleyna girmez diyorum. Sonuçta, e, kırmızı takımda birlikte beraber, e, yol alıyorlar İsmail'le birlikte.
Aynen.
E, bakalım ne olacak, göreceğiz. Umarım İsmail alır kolyeyi tekrar. Güzel olur bizim için eğer alırsa. Alamazsa da zaten, e, son günlere damgasını vurdu her türlü. E, o anlamda da bir sıkıntımız yok. E, bundan sonra bize düşen, e, güzel bir şekilde hazırlık yapmak. Sonuçta, e, ilk üçe kaldık, yarı finaldeyiz.
Hı hı.
Perşembe günü akşam bir, e, oylama olacak. O oylama bizim için çok önemli. yirmi dört Haziran Perşembe günü. E, o yüzden çok, e, güzel bir şekilde hazırlanmamız gerekiyor oraya.
Aa, abi bu çok güzel bir konuya değindin. Ee, birçok arkadaşımız bu ekstradaki arkadaşların yanlış söylemesi sonucu yanlış bilgilendirilmiş. Sen gerekli bütün medya, Acun Medya çalışanlarıyla bu konuyu konuştun.
Evet. Evet.
Biz şu anda kesin olarak son üçteyiz.
Son üçteyiz, evet. E, tam olarak son üçteyiz.
Kesin olarak.
Yanımıza iki kişi daha gelecek.
Evet, biz sadece iki tane oylamaya gireceğiz bundan sonra. Perşembe ve Cuma.
Aynen. Biz Perşembe günü ve Cuma günü, eğer Perşembe günü geçersek, ilk ikiye kalırsak Cuma'da tekrardan S M S olacak, oylaması olacak. Dediğim gibi Perşembe günü bizim için çok önemli.
Ben, ben hani o konuda bir araya gireyim abi.
Ee, evet.
Kesinlikle bizim fan grubumuza şunu söylüyorum. Perşembe özellikle öneminiz Perşembe günü olsun. Cuma'ya şu kadar bırakayım derdiniz olmasın. Hatta varınızı yoğunuzu Perşembe günü atabilirsiniz. Zaten bizi son ikide halkımız emin olun ki e, gerekli oy atacaktır zaten. Ben onu görüyorum yani. O yüzden her şeyden önemlisi son ikiye kendimizi atmak.
<clears throat>
Tek bir oylamaya gireceğiz. Perşembe günü varımızı yoğumuzu ortaya koymakta fayda var. Arkadaşlar bunu söylüyorum.
Evet. Ee, bu konuyla ilgili Atakan bana hatırlat, bir not al. Ee, bu konuyla ilgili bir görüşme yapacağım seninle.
Tamam abi. Tamamdır.
Tamam.
Konuyu konuşuruz. E, heh, mesela çok güzel bir yorum gelmiş. Turan abi, I B A N var mı? Ben S M S atamıyorum. Faturasız at benim diyor.
Evet. E, arkadaşlar I B A N numaralarımız mevcut.
E, sosyal medyadan iletişime geçebilirsiniz benimle. Ben size I B A N numaralarımı gönderebilirim ya da official hesaplarımızdan, Instagram'dan da aynı şekilde iletişime geçebilirsiniz. Ee,
Bunu özellikle şimdi bu videonu, bu yayın tekrarını YouTube'a da atıyoruz ya abi. YouTube'da da çok güzel bir kitlemiz var orada.
evet.
YouTube'a da selam olsun.
Hı hı.
YouTube'daki İsmail Balaban'ın severlere.
Evet.
Onlar da görüyor. Onlar için de e, yayının altına yorumları bırakabiliriz herhalde I B A N'ları. Herhalde bir adli bir suçu sanırım olmuyor yorumları bıraksak.
Tamam, olur. Evet.
Herhalde e, varsa da ona göre bir şey e, kurgularız. YouTube'daki arkadaşlar da oradan ulaşır. Yani bir şey, onun bir yolunu da buluruz.
Tamam.
Onlar da o şekilde e, ulaşırlar. Bu I B A N konusunda istiyorsan biraz daha bir detaylı bir değin abi. İnsanlar bir bilgilensin.
Evet. E, tabii ki her programda da söylüyoruz. Yurt dışından S M S kullananlar özellikle yarışmanın sonuna geldik. Artık e, son eleme, son S M S'ler. İki defa potaya gireceğiz nasip olursa eğer finale çıkarsak. E, o anlamda e, desteklemek isteyenler, İsmail'i destekleyenler, yurt dışından destekleyenler, yurt dışında kullandığınız bir S M S e, Türkiye'de üç S M S'e karşılık geliyor. Bu yüzden daha fazla e, katkı vermek isteyenler varsa I B A N numaralarımız mevcut. Onlara e, kullanmak istediğiniz S M S miktarını gönderebilirsiniz. Biz sizin yerinize e, bunları kullanabiliriz. Daha çok destek olabilirsiniz İsmail'e.
Aynen öyle. Bu arada abi ben de birçok kişiye I B A N'ı veriyorum. Şu konuya bir e, açıklık getirmemiz gerekiyor. Benim de verdiğim I B A N'lar, Turan abinin de verdiği I B A N'ların hepsi Turan Balaban üzerine kayıtlı hesaplar.
Evet. Ya zaten şöyle bir şey. Yani senin verdiğin I B A N'da da e, girdikleri zaman I B A N numarasını girdiklerinde e, isim çıkıyor orada zaten Turan Balaban diye.
Heh, aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani burada e, yanlış bir şey anlaşılma durumu yok yani. Herhangi bir yanlışlık yok.
Evet.
Hepsi bana ait olan benim hesaplarım. O yüzden e, I B A N numarasını girdiğiniz zaman direkt benim ismim çıkıyor zaten.
Evet evet.
Oradan onaylamış olursunuz.
Ya şu açıklama şuradan önemliydi abi. İlk ilk verirken yani isterken bile bir çekinge oluyor ya böyle bir.
Evet. Tabii tabii insanlar da tabii ki herkeste bir güvensizlik yani sonuçta olabilir.
Aynen. Tabii.
Yani insan aklına her şey gelebilir. Ee, dediğim gibi I B A N numaraları bana ait. Bunu teyit et- etmeniz de çok basit. I B A N numarasını girdiğiniz zaman zaten size e, isim ve soy isim olarak çıkıyor kime ait olduğu para gönderirken.
Ee, arkadaşlar e, şu anda yayındayım. Ee, Twitter'a bakamam. Ben I B A N isteyen herkese I B A N atacağım, merak etmeyin. Hepsine bakacağım ben. S M S kaç dakika olacak Perşembe diyor. Abi sanırım yayın başından sonuna kadar değil mi?
Ee, açıkçası bir fikrim yok. Yani Perşembe gün akşamın programı nedir? Hiçbir fikrim yok bu konuyla ilgili.
Senin bu arada ekstra bir yorgun olduğunu da söylüyorlar. Hayır, sen de bu konuda bir açıklama yapmak istersin abi herhalde.
Valla e, bu aralar çok uyuyamıyorum. Sıkıntı, stres bir yandan, bir de antrenmanda bir yandan sabahtan bir altı kilometre falan koşumuz vardı. Ondan sonra da bayağı bir işlerim vardı. Dinlenemedim. Dünden de dinlenemedim. Ondan önceki gün de dinlenemedim. Bayağı bir koşturmaca. Artık son zamanlar sürekli ben de sosyal medyada aktifim. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, inşallah Bu emeklerimizin karşılığını alırız. Bu yorgunluklarımıza değer.
<laughs> İnşallah abi. İnşallah. Bu arada finali sormuş yine bir arkadaşımız. Perşembe yarı final, e, Cuma'da final. İnşallah.
Evet.
Ee, S M S konusunda bir tane, bir tane daha konu vardı değineceğimiz, onu unuttum ya. Abi sen hatırlıyor musun?
Neydi?
Bir, bir, bir konu daha vardı.
Vallahi
Ben unuttum.
şu an aklıma gelmedi açıkçası. Ne vardı? Ee, S M S konusuna değindik.
S M S'e değindik. Şeye, olaya değindik dünkü. Bir tane daha vardı.
Evet, dünkü, dünkü olaya değindik. Başka ne vardı?
İşte kafa kalmadı ki işte. Bak görün.
Ya vallahi gerçekten,
Görün arkadaşlar, sabahtan beri, sabahtan beri gündüz akşamına kadar böyle çalışıyoruz. Kafa kalmıyor. <laughs>
gerçekten sürekli telefon konuşmaları falan yapıyorum. Sürekli iletişim halindeyim birileriyle.
Evet evet.
Artık kim aradı, ne yazdı, hepsi birbirine girer oldu.
Bir, aynı şey benim için de geçerli. Bende de kafa kalmadı abi.
Gerçekten birbirine, birbirine giriyor. Neyse inşallah e, mükafatını alacağız.
Evet. Evet abi inşallah. Ee, İstanbul'a gelecek misin diye soruyor, soruyorlar da tabii ki gelecek yani.
E, tabii ki.
<laughs> Yani. Abi biz peki kaç kişilik bir e, kontenjan ayarlayabiliriz bu arada? Onu onu sonra konuşuruz, tamam.
Tamam.
Onu bir kendi aramızda konuşuruz sonra.
Tamam. E, başka ne vardı?
Güzel destek mesajları alıyoruz. Evet abi.
Var mı şey sorusu olan falan var mı?
Ee, genellikle destek mesajları var. Çok güzel. Herkese teşekkür ederiz.
Evet.
Tamam abi zaten e, gerekli konulara değindiysek e, tadında, tadında bırakalım bu yayını. Gerekli bilgilendirmeleri yaptık.
Tamam.
Bir Twitter'da bir sesli sohbet odası açacağız.
Tamam.
Onu söyleyelim. Ee, İban, İban için.
Tamam. Twitter'da sesli sohbet odasını ne zaman açıyoruz?
Ee, ne zaman açsak? Bir yarım saat, bir saat açarız herhalde. Değil mi abi?
Tamam olur. Tamam.
Tamam.
Yapalım o zaman.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlarımızın da haberi olsun.
Ee, o zaman kapatıyoruz herhalde yayını.
Evet abi, sen son söyleyeceklerin bir şeyler varsa söyle. Kapatalım yayını.
Yani son söylemek istediğim, yani e, arkadaşlar sosyal medyada çok e, spekülasyonlar var. Farklı şeyler var. Bunlara çok takılmaya gerek yok. Herkes bir şey söyleyecek, bir şey yazacak. Sonuçta final yaklaşıyor. Herkes birbirine saldırma durumunda şu anda. E, İsmail doğru olanı yaptı kendi adına ve bizim adımıza da açıkçası. İsmail'i sevenler, destekleyenler zaten bunun doğruluğunun farkında. O yüzden herhangi bir yanlış e, şey düşünceye girmesin kimse. İnşallah desteklerimizle e, yarı finalden çıkıp finale gideriz ve o kupayı hep birlikte kaldırırız.
İnşallah.
Hepinize çok, e, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun destekleriniz için. E, son bugün pazartesi, salı, çarşamba. Son üç günümüz var. E, bu üç günü çok iyi değerlendirelim. Çok güzel bir şekilde organize olalım. İnşallah hakkımız hayırlısı olsun.
İnşallah abi, inşallah. Biz zaten çalışmaları başlamıştık. Ee, herkes de gerekli özveri gösterecektir zaten. Ee, hala chatte Twitter grubunda I B A N istiyorlar diye yazıyorlar. Arkadaşlar ben yayındayım, şu an bakamam. Yayın bitince bakacağım. Ee, diğer isteyenler de yine bana D M atsınlar.
Tamam.
Ben onlara atacağım şimdi I B A N'ı. Ee, herkese katıldığı için, dinlediği için teşekkür ediyoruz o zaman. Bu arada YouTube'da da abone sayımız bin olmak üzere. YouTube'daki kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. bin abone olduktan sonra oradan da yayın açabileceğiz.
Evet.
Hatta oradan belki finalden YouTube'dan belki yaparız abi yayını. Ola-, ol-, olabilir yani.
Vallahi inşallah. Bakalım inşallah.
İnşallah diyelim. İnşallah diyelim. O zaman görüşmek üzere herkese.
Görüşmek üzere, herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.